Evet, 1,5 bardak fincanla şekerimi karamel haline geçirdim. Şimdi suyunu ekliyorum. Bu şekilde komple eriyene kadar suyumuz, yani şerbetimiz kaynayacak. Evet, bugün kar yağdı tatlısı yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle komple eriyecek içinde birazdan. Evet, karamel şerbetimiz gördüğünüz gibi kaynadı. İçindeki şekerlerden eser kalmadı. İyice kaybolana kadar kaynamaya devam edecek. Şimdi bir bardak unumuza bir bardak şekerimi ilave ediyorum. Ardından 1 litre sütümü komple boşaltıyorum. Hemen karıştırıyorum. Kısık ateşte muhallebim kaynayana kadar topuk olmaması için de sürekli karıştırarak pişireceğim. Evet, muhallebi kıvamımız hazır. Evet, ekmeklerimi çizdim. Dizdim, pardon. Şimdi hazırladığım karamelli şerbetimi üzerine dökeceğim. Ekmeklerimi bir güzel şişireceğim balon gibi. Evet, tatlımızın adı kar yağdı arkadaşlar. Bilmiyorum, daha önce hiç böyle bir tatlı da duydunuz mu?
Hemen yerine muhallebimi kaynatacağım. Kaynattıktan hemen sonra tatlımızın üzerine dökeceğim. Sürekli karıştırıyoruz arkadaşlar, tobak olmaması için. Sonra ısladığım ekmeklerimin üzerine dökeceğim. Evet, muhallebim hazırlandı. Evet, kaynayan muhallebimi hiç bekletmeden direkt şerbetini verdiğim etimek ekmeklerimin üzerine döküyorum arkadaşlar. O kadar kolay bir tatlı ki misafirleriniz içeride otururken 5 dakikada yapacağınız bir tatlı. Spatula'yı bulmakta ne kadar zor, ne kadar zor. Şöyle aralarını iyice geçiriyorum. Evet, tatlımız hazır. Son aşamasına geçeceğiz. Evet, bir paket krem şanti. Ekledim. Çok az. Ne kadar az? Hemen şu şekilde gösterelim. Şu kadarcık bir süt ekliyorum ben krem şantime. Yani yarım çay bardağına azıcık yakın. Evet, krem şantim hazır. Hemen üzerine boşaltıyorum. Her yerine gidecek şekilde krem şantimi sürüyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kar yağdı tatlımız hazır. Hemen son dokunuşta yapıyorum. Bu işlemi burada bitiriyorum. Evet, son dokunuş olarak Hindistan cevizimizi döküyoruz. Tatlımız hazır. Kış ayları da gelmişken, her memleketimizin hemen hemen her yerine kar yağmışken mutlaka bu kar yağdı tatlısını yapın derim. Tadına bakan bir daha yapmak isteyecek. Hatta her gün yapmak isteyecek. Benim günde en az bir kere rahatlıkla yaptığım bir tatlı. Haftada 2-3 kere yani mutlaka denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, son dokunuşumuz hazır. Evet, tatlımı kestim, dilimledim. Şöyle bir tane aldım. Size kıvamını göstermek için. Şu güzelliğe bakar mısınız? O kadar güzel çekmiş, o kadar güzel yemiş ki şerbetini. Her haliyle muhteşem görünüyor. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Kar yağdı tatlısı o kadar güzel oluyor ki. Vallahi tadı damaklarda kalıyor diyebiliriz.